Başımıza bela olan virüs tehdidine karşı bir dizi önlem alınmakta. Bu önlemler yüzünden neredeyse bütün dizi setleri süresiz ara vermiş bulunmaktadır. Tek tek neler olduğunu saymayacağız. Yeni bölümlerin çekilmediği herkes tarafından bilinmekte. Bu videonun ana temasıysa televizyon kanallarının düştüğü büyük reyting savaşları. Krizi fırsata çevirmek yahut elde tutulan kitleyi kaybetmemek adına boş kalan yayın saatlerini stoktaki dizi ve filmlerle doldurma çabası. Bunların en bariz örneğine önceki Dudullu Postası videosunda değinmiştik. İsteyen oradan bir göz atabilir. Malum evde kal çağrıları ve her geçen gün artmaya devam eden virüs vakaları sebebiyle insanlar büyük bir zaman dilimini evinde geçirmek zorunda kalmaktadır. Bu durumdan dijital dizi platformları büyük ekmek yemekte. Halihazırda bulunan televizyonlar da bu pastaya iştahlı göz dikmiş durumdalar. Kanal D, A T V, Star ve diğer televizyon kuruluşları sosyal platformlardan dizi satın alma mücadelesine girdi. Kazananlar oldukça reklamlarını fragmanlar eşliğinde kanallarında döndürüyor zaten. Yayınlanan diziler arasında herkes kendi kitlesini kısmen yakalama çabasında. Zamanında dijital platformlarda yayınlanan ve büyük ses getiren dizilerin yayın haklarını almaya çalıştıkları şu sıralar Netflix'ten dizi alma olayı büyük bir sorun teşkil etmekte. Hiçbir televizyon kuruluşu da Netflix'ten dizi satın alıp sansüre takılmadan yayınlama riskini göze alamıyor. Çünkü Netflix bu konudaki en özgür platform. Televizyonlar üzerindeki RTÜK baskısı Netflix'e pek sökmemekte. Zamanında böyle bir maceraya bulaşan televizyon kuruluşu Show T V, Puhu T V'den Fi'yi satın almıştı. Tıraşlaya tıraşlaya diziden geriye bir şey kalmayınca reyting sıralamasında esamesi bile okunmadı. Fakat daha az tıraşlanacak nice yapımların var olduğu ve bunların keşfi sırasında en göze çarpan birkaç dizi için büyük kavgalar edilmekte şu sıralar. Bunlar Blue T V'de yayınlanan bizim de derin analizini yaptığımız Bozkır ve Puhu T V'nin gözdeleri olan Şahsiyet ve Dip dizileridir. Kıran kırana geçen savaşta kim galip gelecek belli değil ama bu dizilerle kendi reyting skalasını kısmen ayakta tutma çabaları için mükemmel bir hamle olarak nitelendirilmekte. Bu saydığımız diziler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bu videonun sonunda önerilen videolara koyacağımız videoları mutlaka izlemelisiniz. Kısaca hatırlayalım. Dip, Poyraz'cığım Karayel olarak İlker Kaleli, intihar etmek isteyenleri vazgeçirmeye çalışan bir arabulucu rolündedir. Sıra dışı bir yapım olan bu dizide kullanılan renk paleti televizyon ekranlarını şenlendirecek nitelikte olduğunun altını çizer ve süper bir seyir kalitesi olduğunu da belirtmeyi bir borç biliriz. Bakalım hangi televizyonda bu muhteşem yapımı izleme imkanına sahip olacağız. Bozkır, sıra dışı bir polisiye dizisidir. Blue T V'de arz endam eden bu dizinin oyuncu kadrosu mevcut dizilerin oyuncu kadrosundan fazlasıyla iyi olduğunu belirtelim. Tüm polisiye dizilerinden biraz biraz esinlenen ve kendine özgü bir dili olan bu dizide yayınlanacağı televizyonda reytingleri alt üst edeceği tahmin edilmektedir.
Şahsiyet, tontiş bir amcanın seri katil olma hikayesidir. Tüm dünyada hatırı sayılır yankılar uyandırmış, büyük oyunculuğuyla Emmy ödülüne layık görülmüş Haluk Bilginer'in var olduğu bu dizi oyuncu kadrosuyla kısmen göz doldurmakta. Neden kısmen diyoruz? Detaylı analizini yaptığımız eski videomuza fazlasıyla bahsettik. Merak edenler videonun sonundaki önerilenler kısmından ulaşabilir. Bu dizi puhu T V'de yayınlanmıştır. İspanyolların La Casa de Papel'inden daha fazla prim yapacağını düşündüğümüz bu dizinin en büyük dezavantajı bir televizyon kuruluşunda yayınlanarak Netflix tarafından keşfedilmemesidir. Eğer puhu T V değil de Netflix'te yayınlansaydı bu dizi dünyada herkes tarafından bilinen ve benimsenen en büyük Türk yapımı olarak tarihe adını altın harflerle yazdırıp devam sezonları leblebi gibi gelirdi. Hala bilinmeyen ve pazarlanmayı bekleyen bu yapımı bakalım hangi güzide televizyon kuruluşu alacak? Merakla beklemekteyiz. Kanalımıza abone olun diye ısrar etmekteyiz. Diğer videolarımızı da mutlaka izlemeniz ümidiyle. Sevgiler, saygılar.